Biz kainatta gözlem yapıyoruz. Şimdi neyi gözlediğimize bağlı. Mesela işte dersem ki bu benim elimde bir var.
Hı hı.
E yani bunun tartışılacak tarafı yok. Değil mi? Bu hakikaten. Ha diyebilirsin ki ulan benzer başka bir şey olmasın. Ha olabilir. Değil mi? Bu, bu incelenir bilmem ne olur falan. Ama işte bu böyle. Şimdi öteki taraftan diyoruz ki efendim kainatın her yerinde çekim gücü aynıdır. Ha, bu bir varsayımdır, bilmiyoruz. Dil yok.
Hmm, dil eksik.
Anlatabiliyor muyum? Newton ne yapıyor? Dili geliştiriyor. Herif entegral ve diferansiyel hesabı buluyor.
Evet.
Çünkü sürekli değişen bir ivmeyi Kepler kodlayamıyor.
Kalkülüs.
Ha ondan sonra geliyorsun ta on dokuzuncu yüzyıla. La bir bakıyorsun Merkür'ün perihelyonunu Newton açıklayamıyor. Değil mi? Millet birbirine giriyor. Ama ondan sonra Einstein bir çıkıyor. Bak diyor bu işte böyle olur kardeşim. Newton'un hipotezi öyle bir hipotez ki yani Kant demiş işte bu adam gerçeği buldu. Şimdi bu nasıl mümkün? Bunun üzerine felsefe oluşturalım. Kritik der reinen Vernunft, değil mi? Saf aklın eleştirisi.
Sağ. Evet.
Ve tabii tamamen yani o, o kitabın tamamı yanlıştır fikir yani. Ya Newton doğruyu buldu fikri doğru değil. Değil mi? Newton doğruyu bulamadı.
Tabii.
Yörüngesi pek uymuyor Newton'a. Bunun dışında bir gezegen farz edersek olacak. Değil mi? Ya buna en güzel örnek işte Ptolemaios e, evrenini şey e, Kopernik demiş ya başka türlü yaparsan daha kolay hesaplanıyor. İşte güneşi ortaya alırsan falan. E bakmışlar ki gene yetmiyor. Mesela e, Kopernik'te e, gezegenlerin hareketini tam izah edemiyor. Da, e şimdi bu Newton mekaniği baştan aşağı yanlış demek. Değil mi? Bunu da söylemeye kimse cesaret edemiyor.
Gayet basit. Ne diyor Darwin'in kitabı için biliyor musun? Zırva.
Neden?
Çünkü zırva.
Şu sa, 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 bunu yanlış.
Şeylerimiz de görsün. Mantık olarak zırva. Zırva. Bak yanlış falan değil. Zırva. Neden? Çünkü bu zırva. Yani matematiğin temeli, mantık, zırva.
Mantık.
Dolayısıyla zırva. İleri sıçrama yapalım. yirmi milyon adam öldü ya cahillikten. Çünkü zırva. Hayır efendim, ne alakası var? Kapitalizmle ne alakası var? Ben diyorum ki zırva. Yani zırva. Huang Qiqing. Huang Qiqing denen adam zırva. Hayır, ben buraya koca koca yazıp göstereceğim.
Bir gösterelim hocam.
Memnuniyetle.
Şu se sembolik lojik meselesini çözüyor.
Tabii. Bu zırva.